Hikaye aslında 24 yıl önce başladı. Şimdi insanlar bazen soruyor, çok rahat elin cebinde madalya aldın. O dışa görünüşü, dışa yansıyanı aslında içimizde, iç dünyamızda fırtınalar kopuyordu. Ben bir kere bu kadar ses getireceğini hiç tahmin etmiyordum. Bu aslında sadece benim kendi başarım değil. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de bir başarısı. Ama ben hep şunu diyorum, bir sporcu yarışmaya gittiği zaman nasibiyle, rızkıyla ve şansıyla da gidecek. Dünyada Yusuf Dikeç olarak değil de bir Türk sporcusu olarak böyle gündemde olmak hem kendim hem de ülkem adına çok mutlu oldum. Biz bu yarışmaya gerçekten çok iyi hazırlandık. Tabii ki gönül isterdi ki altın madalya almayı, ancak son anda gitti. Biz İlayda ile 2 yıldır beraber çalışıyoruz. Aslında iyi bir de ortaklık sinerjisi yakaladık. Antrenmanlarımız falan iyi. İlayda'nın da geçmişine baktığımız zaman zaten Gençler Avrupa Dünya Şampiyonu. İyi bir destek oldu bana. Yarışmalara biz bu 2024 yılı için çok iyi hazırlandık. Baktığımız zaman Brezilya'daki yapılan Dünya Kupası'nda bir olduk. Almanya'da bir ay önce yapılan Dünya Kupası'nda yine birinci olduk. Geçen sene Dünya Şampiyonası'nda iki olduk. Aslında güçlü bir takımız. Dünyanın en iyi takımlarını yendik. Olimpiyat baskısı tabii ki biraz daha farklı. Biz iyi hazırlandık, iyi antrenman yaptık, gittik. Aslında bizim amacımız orada altın madalyaydı. Çok da yakındık. Yarışmaya gireceğimiz zaman da bir gün önce İlayda ile konuştuk. Dedim nasıl hissediyorsun kendini? İyi. O da bana sordu. Sen nasıl hissediyorsun? Dedim ben de çok iyiyim. O zaman dedi altın alacağız. Gerçekten yarışmaya girdik ve olimpiyat rekorunu atarak yani finale çıktık. Bu hikaye aslında 24 yıl önce başladı. Şimdi insanlar bazen soruyor, çok rahat elin cebinde madalya aldın. O dışa görünüşü, dışa yansıyanı, bu madalyada aslında 24 yıllık bir çalışmanın bir emeği var. Haftanın 6 gün antrenmana geliyorum ve 4 saat 5 saat antrenman yapıyorum. Bu bir yıl 2 yıl değil, tabii 24 yıl. 24 yılın sonunda da istediğimiz sonuca keşke altın olsaydı. Yine ulaştık. Çünkü geçmişteki başarılarıma da baktığım zaman Avrupa, Dünya, Akdeniz, İslam oyunları hepsinin madalyası var. O koleksiyonda eksik olan bir tek olimpiyat madalyasıydı. Koleksiyon aslında altın olsa tamamlanacaktı. Çok küçük bir parçası kaldı. Ben aslında bu olimpiyat altın madalyayı alsaydım bırakmayı düşünüyordum. Ama çok iyiyim. İlayda da çok iyi. Nasip olursa 2028'de altın madalyayı alacağız ve öyle bırakacağız. Hatta oradaki basın açıklamasında da ben şunu da söyledim. Rakiplerimiz de bizim 20 yıldır tanıdığımız arkadaşlarımız. Her yarışmada masalarına oturduğumuz, bizle paylaştıkları, kahve içtiğimiz arkadaşlarımız. Basın açıklamasında dedim Damir, onun soy ismi de Mikeç, benimki dikeç tabii, işte akrabayız falan da diyor, böyle espri yapıyor. Dedim Damir, bu madalyayı sana emanet veriyoruz. 2028 Los Angeles'ta geri alacağız bunu dedim. Tabii o da güldü. Ya dedi iki branş olsun da bari birini bize bırakın dedi. Yani 2028 Los Angeles'ta altın madalyayı alacağız nasip olursa, ancak o zaman bırakacağız. Tabii bırakmak derken de şöyle, atışı belki bırakırız ama yine bu ülkeye, bu camiaya değişik yollardan hizmet etmeye devam edeceğiz.